Beyyine Sûresi Medine'de nazil olmuştur, 8 ayettir. Rahman ve Rahim olan, rahmeti herkesi ve her şeyi kuşatan, isimlerinde ve fiillerinde her zaman rahmeti tecelli eden Allah'ın adıyla Allah adına. Ehli kitaptan ve müşriklerden kafir olanlar, kendilerine apaçık bir delil gelinceye kadar küfürden ayrılacak değillerdi. İstedikleri bu apaçık delil de Allah tarafından gönderilen ve onlara tertemiz sahifeleri yani ayetleri okuyan bir Rasuldür. Hiç kuşkusuz o Rasul onlara gelmiştir ve ona inen o sahifelerde dosdoğru olan ilahi kitapların apaçık hükümleri vardır. Hal böyleyken kendilerine kitap verilenler, apaçık deliller onlara geldikten sonra yine ayrılığa düştüler. Halbuki onlara dini yalnız ona has kılan, Hakk'a yönelmiş hanifler olarak Allah'a hiçbir şeyi şirk koşmadan ona abdolup kulluk etmeleri, namazı ikame ederek her anda Allah'ın huzurunda durmaya çalışmaları, zekatı vererek nefislerinin cimriliğini temizlemeleri emrolunmuştu. İşte dosdoğru din de budur. Ehli kitaptan ve müşriklerden kafir olanlar, ahirette içinde ebedi kalacakları cehennem ateşindedirler. İşte yaratılmışların en şerlileri onlardır. İman edip salih ameller işleyenlere gelince, işte yaratılmışların hayırlıları da onlardır. Onların Rableri katındaki mükafatları, içinde ebedi kalacakları, altlarından ırmaklar akan Adn cennetleridir. Allah onlardan razı olmuştur, onlar da ondan razı olmuşlardır. İşte bu mükafat, Rabbinden haşyet duyup onun sevgisini kaybetmekten korkan kimseler içindir.